Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor pek çok noktada. Serdar Işık ve Mehmet Altunışık da sabahın ilk saatlerinden itibaren Giresun'da sel bölgesinde o çalışmaları takip ediyorlar. Aynı zamanda bölgedeki izlenimlerini aktarıyorlar bize. Bir saat içerisinde ne değişti hemen soralım Mehmet'e, izlenimleriyle karşımızda.
Osman Girgin, tabi saatlerdir aslında enkaz kaldırma çalışmalarına yoğun bir şekilde hız verilmiş durumda, ancak buradaki enkazı kaldırmak öyle çok kolay gibi durmuyor. Zira şu anda biz şehir merkezinde bir noktadayız ve aslında yükselti bir noktadayız. Neden yükseltide olduğumuzu da birazdan ekranlara getireceğim. Tabi hemen arkamda iş makineleri çalışıyor. Sol tarafımda ve ekranın sağ tarafında, benim sol tarafımda hükümet konağı var ve hükümet konağına baktığımızda alt katları tamamen toprakla dolmuş durumda. Selin sürüklediği o toprak tamamen hükümet konağının olduğu noktayı da basmış durumda ve şu dakikalarda da içeride İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve diğer bakanlar da elbette bu noktada. Onlar da bu noktada incelemelerini devam ettiriyorlar. Diğer taraftan yine hükümet konağının içine dolan suyun boşaltılma çalışmaları devam ediyor ve şu noktaya özellikle ara sokağa baktığımızda, yine hükümet konağının arka tarafına baktığımızda tamamen toprakla dolmuş bir noktayı görüyoruz. Sürüklenen araçlar şu anda kamelyanın hemen alt tarafında, orada deyim yerindeyse askıda kalmış. Tabii sadece o araç değil. Şu anda bizim bulunduğumuz bu noktada bile, üstünde durduğumuz bu noktada bile alt tarafta araç olma ihtimali var. Zira yağışın etkili olduğu o dakikalarda, selin etkili olduğu o dakikalarda deyim yerindeyse su önüne kattığını aldı, sürükledi. Yukarılardan Akkaya Deresi'nden başladı. Yine Aksu Deresi'yle devam etti ve iki dere arasında kalıyor aslında Dereli ilçesi. İki derenin de taşmasıyla birlikte işte oluşan manzara da bu şekilde. Şu aracı da gösterelim. Bakın büyük bir kamyonetten bahsediyoruz ancak şu anda tamamen neredeyse tamamen toprağa gömülmüş vaziyette. Etrafında yine ağaç dallarını görüyoruz. Çokça fazla moloz yığını görüyoruz. Ancak şunu da ekranlara getirelim. Buna taş demek herhalde çok az kalır diye düşünüyorum. Zira bir kaya parçası bu. Yani sel gerçekten o kadar şiddetli ki yani şunu şuradan kaldırmak için iş makinesi şart. Bir iş makinesi gerekiyor. Ve ağırlığından bahsediyoruz ama işte o selle birlikte yukarı taraftan dağdan bu noktaya kadar ulaşmış. Tabii daha da aşağıda olan daha büyük kayalıkları da görmek mümkün. Esnaflardan bahsetmiştik. Dereli'de iş yeri su altında. Artık suyu geçtik, toprak altında. Taş yığını altında kalmayan bir esnaf kalmadı. Bütün iş yerlerinin durumu aslında işte bakın Bu şekilde hepsinin içi toprak dolu, taş dolu ki yukarıda az önceki yayınımızı biraz daha yukarıdan yapmıştık ve yukarıdaki iş yerleri aslında daha da kötü durumda. Zira onlar tamamen kaybolmuştu. Sadece tentelerini görebiliyorduk. Bakın şimdi size bir görüntü daha ekranlara getirelim. Bir önceki yayında yukarıda gösterdiğimiz bir görüntü vardı ve tentenin üzerinde oturanlar vardı. Yani şu bölge. Şu anda boyum 1.83 civarı ve baktığımızda aslında tabloyu net bir şekilde gösteren bir manzara. Yukarıda, az yukarıda, yaklaşık 150 metre yukarıda tentelerin üzerinde oturanlar vardı. Ve şu anda elbette buradaki işlerleri yukarıya göre daha iyi. Baktığımızda tente ile benim aramda neredeyse 2 metreye yakın bir mesafeden bahsetmek mümkün. Daha da fazla mesafeden bahsetmek mümkün. Dolayısıyla aslında bu görüntü bile Dereli'de yaşanan o sel faciasının durumunu, vahimetini ortaya koyuyor. Dediğimiz gibi şu noktada, birçok noktada elbette iş makineleri halır halır çalışıyor. Şu anda Dereli esnafı, Dereli sakinleri hepsi şehir merkezindeler. İş yerlerinden ne kurtarabilirizin bakıyorlar ama çok da kurtarabilecek bir şeyleri kalmamış. Bakın sepette çok da fazla bir şey, birkaç bardak var herhalde. Diğerleri baktığımızda şöyle iş yerine doğru bir bakalım, içeriye doğru bir bakalım. İçeriye doğru baktığımızda artık hepsi toprağa gömülmüş vaziyette. Maalesef görüntü böyle. Buradan tabii ne kurtarılabilir onu da bilemiyoruz. Bakın şunu görebiliyor musunuz? Şu ağacı görebiliyor musunuz? Ne kadar büyük bir ağaçtan bahsediyoruz. Büyük bir ağaç parçası bu. Buraya kadar sürüklenmiş. Yani aslında bu ağacın büyüklüğü buraya kadar geliyor olabilmesi selin de ne kadar şiddetli olduğunu ortaya koyuyor. Kayalıklardan bahsetmiştik. Çok fazla olduğunu söylemiştik. Bakın şu anda Dereli halkı selle birlikte sürüklenen, şehir merkezine kadar sürüklenen o kayalıkların üzerinde oturmuş ve buradaki enkazın kaldırılmasını bekliyorlar. Elbette hepsi, hemen hemen hepsi, buradakilerin hepsi iş yeri sahipleri. Onlar da tabii şu dakikalarda ellerinden bir şey gelmiyor. Zira iş yerlerine baktığımızda tamamı neredeyse artık o cümleyi kullanmayalım. Tamamı toprak altında, kaya yığınları altında kalmış durumda. Bir başka iş yerini görüyoruz. Bir veteriner burası ve geldiğimiz tablo böyle. Şimdilik sözü haber merkezine bırakalım. Osman Girgin.